Biz yaşamda birçok engelle karşılaşıyoruz. Engelli bireylerse sokakta, işlerine giderken, bir kamu kurumuna, bir bankaya girerken veya sadece kahve içmek için bir kafeye giderken birçok engelle uğraşmak zorunda kalıyorlar. Engellendiğini düşünen ikisi serebral palsili, biri yürüme engelli üç genç bir sosyal girişim oluşturdu. Kurumlara, markalara danışmanlık veriyor, erişilebilir olmaları için dönüşümlerine yardımcı oluyor.
Yaklaşık 13 senedir birçok erişilebilirlik sorunlarıyla baş başa kaldım. Çünkü sonradan engelliliği deneyimleyen biri olarak benim için çok yeni bir hayattı.
Benim durumum genellikle toplumun bana koyduğu ön yargılar üzerine. Akran zorbalığı, ötekileştirme, kabul görmeme.
İnsanlar kendi fiziksel, bilişsel ya da duygusal farklılıklarından dolayı engelli olmuyorlar. Toplumun bu saydığımız alanlardaki erişilebilirlik düzenlemelerini uygulamamasından dolayı aslında bireyler engelleniyor.
Farklı engellilik durumlarına sahip 3 genç bir araya geldi, erişilebilirlik sorunlarının üstesinden gelmek, çözümler sunmak ve yaşadıkları sorunları bir başkasının da yaşamaması için harekete geçti. Hale Yıldız sanat yönetimi mezunu. Ayşe Sebenkaya gazetecilik okudu, eğitim antropolojisi yüksek lisansı var. Serim Berke Yararsa makine mühendisi, aynı zamanda müzisyen. Üç üniversite arkadaşı bir araya gelmekte, sosyalleşmede sorunlar yaşayınca çözüm yolları aradı. Erişilebilir Her Şey projesi ortaya çıktı.
2008 yılında bir trafik kazası geçirdim. Araç içi geçirmiş olduğum trafik kazası sebebiyle de C7 omuriliğim zarar gördü. Buna bağlı olarak da o gün bugündür aktif olarak tekerlekli sandalye kullanıyorum. Serim aynı zamanda davul çalıyor ve performans gösteriyor. Ben onun ne zamanki gösterilerine gidememeye başladım erişilebilirlik sorunlarından dolayı. Aslında birazcık bizim kafamızda ışık burada yandı. Merdivenler, rampası olmayan evler beni her zaman zorluyordu. Biz hep AVM'lerde bir araya gelmek zorundaydık.
Engelli bireyler toplum içinde iletişim sıkıntısı da yaşayabiliyor. Kendilerini ifade etmelerini, istihdam edilmelerini ve kariyerlerinde yükselmelerini etkileyebiliyor.
%52 oranında serebral palsiliyim. Serebral palsi bir hastalık değil. Kişilerin kas kontrol merkezlerini etkileyen bir tür kısmi felç aslında. Daha iletişimsel erişilebilirlik problemleriyle karşılaşıyorum. Bu da beni zaman zaman yoruyor. İletişimsel erişilebilirlik dediğimiz noktada tam da bu algı bariyerini kırmak için çeşitli departmanlara özel eğitimler veriyoruz. Ve insanların herkes gibi iletişim kurması için destekliyoruz, cesaretlendiriyoruz.
Engeller bununla da sınırlı değil.
Özellikle dijitalde üretilen mesela videoların, akıllı telefonlardaki aplikasyonların, herhangi bir yere gittiniz bir menünün kör bir birey için erişilebilirliği, internet sitelerinin kör ve işitme engelli bireyler için erişilebilirliği. Bunların hepsi aslında içeriksel erişilebilirlik başlığının altında toplanıyor.
Pandemiyle birlikte evlere girdik ama baktık ki herkes online alışveriş yapıyor, herkes online eğitim alıyor ama özellikle kör bireyler online'da alışveriş yapamadılar. Çünkü online platformlar erişebilir değildi. Hala değil.
Ekip tüm sorunları çözebilmek için kurumlara, markalara danışmanlık veriyor. İşyerlerini, internet sitelerini, uygulamalarını ve özellikle de algılarını değiştirmelerine yardımcı oluyor.
Erişebilirlik sorununu çözmek için aslında kurumlarla birlikte yürüyoruz. Onlara yol gösteriyoruz aslında. İletişimsel, içeriksel ve fiziksel alanda hem içimizdeki farklı engel gruplarından bireylerle kullanıcı deneyimlerini toplayıp bu dijital ortamların erişebilirliği de olabilir. Standartlarla oraları inceleyip ikisini harmanlayıp kurumlara, markalara, holdinglere yol gösteriyoruz. Nasıl daha erişilebilir, nasıl daha kapsayıcı olabilecekleriyle ilgili raporlamalar yapıp daha sonra da bu raporlamalar sonucunda dönüşüm süreçlerinde onlarla birlikte oluyoruz aslında.
Ekibin danışmanlık verdiği yerler arasında kafelerde, büyük firmalarda, hatta müzik festivalleri de var. Hedefleri ise bir enstitü kurmak, daha kapsayıcı bir dönüşüm için karar vericilerle birlikte çalışmak.